Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet bölüm yetmiş altıyı bunun part ikisini izleyeceğiz. Şöyle bir şey var ki uyandım. Uyanır uyanmaz tabletimi açtım. Bir baktım yeni bölüm. kırk beş dakika önce gelmiş, ben önce izliyorum. Sabah bağırmayacağım, sesimi çıkartmayacağım. Ay dur, şu kapıyı kapatayım ben önce. Herkes uyuyor şu anda evde. Yani ses çıkartmamam lazım o yüzden. Evet, biraz burada kalmış. T V Man geldi. Türkçe yapalım şunu. En baştan izleyelim. Hı hı. Devam. Çok bağırmayacağım. Zaten biraz uyuyorum. Biraz kısalım. Unut onları. Onlar işe yaramaz. İşe yaramaz. Çöp hakkında endişelenmeyi bırak. Geri, geri. Geri çekil. Ne okuyamadım. Herhalde kameramanları söylüyorlar. Çekil, yem. Astir. Ölmek daha önemli. Resmen şeylerden dayak yedik lan. Nasıl dayak yedik resmen ya. Hadi. Hadi embesiller. Bizle tekrar buluşmanızı bulmak önemli. Ha. Neyse ya, okumuyorum. Okumak isteyen okuyabilir. Okuyamıyorum. Sabah sabah. O bizimki normal bir şey değilmiş. Kameraman değilmiş. Ben bizimki normal kameraman sanıyorum. Biliyorum, biliyorsun. Tamam.
Hop. Oha lan. Yeşil ışık. Dafuk mu oldu lan? Dur bir dakika. Bizimkinin yeşil bir silahı yok. Ya yeni bir silah geliştirdiler. Ya Dafuk ya da adamları vuruyor. Af. Hepsi öldü amına. Bu ne lan? Kaç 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 kaç. Hayır yok sanıyormuş. Ya ne yazar? Kuleyi yıktı. Ama köprüyü yıktı ama. Ha geldi yine bu köprü. Ha bu da geldi. Oo bundan bir tane yok. Aa en büyük kule mi? Yok değil. Bu ne lan? Aa Aristokız. Aristokız tuvalet. Onu sadece kendisi çekiyor. Ben bu işin de diye düşünüyordum. Oyun o kadar çıkıyor. Aa, ben hala şu işin ışını da anlayamadım. Hmm, tamam. Elini söktü. <laughs> Ne oldu? İhanet mi etti? Hayır, olmaz ki. O gösterdi başını. Ooo, bu ne? Bu sıkıntılı bir gacı. Skibidi konuşması. Aha bu yine konuşuyor şey. Skibidi konuşuyor gibi. Yes yes dedi bu arada. Biraz garip bir sesi var. Anlamadım. Ben gidiyorum diyor. Oğlum adamı tek kafa bile niye gidiyorsun it? Klasik demek yine.
Ah, yine yeşil ışık vardı. Yine yeşil ışık vardı. Ben şu yeşil ışıkta vurulanları anlayamadım. Onun işte bir sıkıntı göremedim ama. Arkadaşlar direkt YouTube açtım gibi çıktı önüme. Direkt ben de videoyu çektim. Yani on iki gün önceymiş bu. Bu da şimdi geldi. Neyse arkadaşlar, bu video kadardı. Bay bay.